Evet arkadaşlar, bugün size bu kiraz ağacından bahsedeceğim. Bakın bu böyle küçük görünüyor ama aslında 12-13 yaşında bir ağaç. Ama küçük kaldı çünkü yanlış budamaya maruz kaldı. Ben 3-4 yıl önce bu ağacın tepesini vurdum, tepesini kestim. Tepesini kesince bu geriye doğru kurudu. Daha sonra böyle dipten böyle sürgünler verdi. Bu sürgünler şimdi lider durumuna geçti. Bakın bayağı da bir büyüdü yani, yerden yaklaşık 4 metre civarında. Ama bakın bu geriye doğru kuruma böyle devam etti. Buradan böyle aşağı doğru kurudu. Şu an şu dalı kesebiliriz aslında ama buralarda canlı tomurcuklar var. Canlı gördüğüm için de kesmek pek içimden gelmiyor. Zaten çok fazla kesildi, çok fazla zarar gördü. Bunu kesersek şu lider olarak tek başına kalır ama bunu da pek kesmek istemedim. Onun yerine bakın buradaki ölü kısmı çıkarabildiğim kadar çıkardım. Hatta çıkartırken keserin sapı kırıldı. Ama temizleyebildiğim kadar temizledim. Bakın şu kenarlarda bakın burası canlı kısım, burası ölü kısım. Bu kenarlardan gelen sağlıklı yerlerle burayı kapatıp sağlıklı bir ağaç olur diye düşünüyorum. Bu şekilde olursa güzel olur çünkü kiraz ağacı bir tane var. Birkaç tane daha dikeceğim ama bu da büyük bir ağaç. Eğer bu buralardan gelip burayı kapatırsa, ölü yeri kapatırsa büyümeye devam eder. Bakın bu kısımlar canlı, şuralar canlı yani. Buralar kuru olsa zaten bu ağaç burası gereksiz olur ama bu kısımlar bakın canlı. Şuraya biraz zarar verdim hatta ama canlı yani. Bakın ölü tabakayı böyle çıkardım. Buraya kadar burası zaten kapanmış. Bakın şurası kapandığı yer. Burada artık ölü tabaka bitiyor. Burası canlı. Şuradan bir tane sürgün var. Burayı kestim. Şu liderin gücünü kesmesin diye bunu kestim. Burası canlı. Şu kısım ölü. Şu kısım canlı. Çok enteresan bir ağaç. Şimdi ben bu ölü tabakayı kestim. Temizleyebildiğim kadar buradan temizledim. Bakın şurası canlı kısım. Şurası ölü kısım, hemen yan yana. Çıkmıyor bu. Çıksa çıkartıp atacağım ama çıkmıyor. Ağaca sıkı sıkıya yapışmış. Çıkartırsak diğer ağaç da ölebilir. O yüzden çıkartamadım. Bunun yerine temizleyebildiğim kadar temizledim. Şimdi eğer bu buralardan gelip kapatırsa bu ağacı bu şekilde, Hiçbir sıkıntı yok. Ben de öyle olacağını umduğum için zaten bunu tamamen kesmedim. Ama böyle olmazsa, baktım ki bu böyle kötü bir görüntü aldı. O zaman ne yapacağız? Şuradan keseceğiz. Şurayı keseceğiz. Şu kalacak sadece. Bakın bunun burası da yaralıydı. Bu da burayı tamir etti. Bu küçük bir hasar almıştı. Bu ağacın başına gelmeyen kalmadı. Bu ağacın başına bayağı bir şey kaldı ama burayı tamir etmiş. Bakın bu sene burayı tamamen kapatır bu ölü tabakayı. Bu da aynısını yapar diye umuyorum. Şuradan ve şuradan gelen iyileşmiş yerlerle, hatta şunda, yok bu canlıymış. Burayı kapatır diye umuyorum. Kapatırsa güzel olur. Bakın ağaç böyle bir görüntüsü var. Eğer biz oradan kesersek şu dallar, şu dallar, bakın şu dal, şu dal ve oradaki dal, bu üçü gidecek. Bu üçü gidince ağaç sadece şu kısım kalacak. Sağ taraftaki, bakın şöyle çekersem ikisi daha rahat görünür. O sağdaki kalır, soldaki gider. Ama böyle güzel bir görüntü oluşturdu. O yüzden şimdilik bu şekilde kapatır diye umut ederek, bakın ciddi bir yara var ama herhalde kapatacaktır. Tam da bahar mevsimi, Mart yani, bakın gözler hemen patladı, patlayacak. Gözler patlayacak bakın, meyve vermeyecek galiba bu sene çünkü çiçek yok ağaçta. Ama meyve olmasa da yeşillik olur. Hem sonraki mevsimlerde meyve de verebilir. Bakın böyle güzel açıldı. Şunlar büyüyüp gitmişti. Ben bunları kestim. Bakın tepelerini kestim. Kestim ki şu kenardaki dallar güçlensin, güçsüz kalmasın diye kestim. Çünkü bu dallar meyve vermesi muhtemel dallar. Onlar öyle uzayıp giderse meyve vermez. Evet.